Merhabalar sevgili dostlar, Yeniden Merhaba dergisine yazdığım Sürdürülebilirlik ve Yönetim Kurulları başlıklı yazımı paylaşıyorum sizlerle. Bir sonraki ay farklı bir konuyla birlikte olmak dileğiyle hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Sürdürülebilirlik ve Yönetim Kurulları. Sürdürülebilirlik, kurumsal sorumluluk, iş amacı, sosyal sorumluluk, E S G yani çevresel, sosyal ve kurumsal yönetişim. Ne derseniz deyin. Yetkin kurullar artık çevresel, sosyal ve yönetişim konularını ikinci plana atmayı göze alamıyor. Kısa bir süre öncesine kadar bu konuların ürkütücü hava olaylarından daha yüksek asgari ücret taleplerine ve yönetim kurulu üyelerinin çeşitliliğine kadar yönetim kurulları gündeminde yer almadığı yaygın olarak kabul ediliyordu. Şimdi yönetim kurulu üyeleri bu konuları görmezden gelmenin kurumları için yaratacağı tehlikenin artık ciddi anlamda farkında. Dünyanın en büyük varlık yöneticisi olan firmaları, gelecekte yatırım kararlarında sürdürülebilirliği temel bir hedef olarak göreceklerini duyururken, bu anlamda farkındalığın hızla değiştiğini ve finansın temelden yeniden şekillendirilmesinin eşiğinde olduğunu vurguluyorlar. İklim riskine ilişkin kanıtlar, yatırımcıları modern finansla ilgili varsayımları yeniden değerlendirmeye zorluyor. Kurumsal amaca daha geniş ve daha eksiksiz bir bakış açısı getiren yönetim kurulları, uzun vadeli değer yaratmaya, herkese, yatırımcılara, çalışanlara, topluluklara, tedarikçilere ve müşterilere daha iyi hizmet etmeye odaklanıyor. Şimdiye kadar kâr elde etmek ve hissedarlara değer kazandırmak kurumlar için öncelikliyken, artık en iyi yönetilen şirketlerin bundan çok daha fazlasını yaptığı görülüyor. Müşteriyi ilk sıraya koyan, çalışanlarına ve topluluklarına yatırım yapan kurumlar artık uzun vadeli değer yaratmanın en umut verici yolunun buralardan geçtiğini biliyor. yirmi birinci yüzyıldaki işletmelerin tüm paydaşlar için uzun vadeli değer üretmeye, hem iş dünyası hem de toplum için ortak refah ve sürdürülebilirlikle sonuçlanacak zorlukları ele almaya odaklanması her zamankinden daha kritik.
doksanlı yıllarda yönetim ve yönetim kurullarının en önemli görevi şirketin hissedarlarına karşıydı. Çalışanlar veya yerel topluluklar gibi diğer paydaşların çıkarları yalnızca hissedarlara karşı görevin bir türevi olarak alakalıydı. Ancak bu an itibarıyla artık günümüzde paydaşların her biri esastır. Yani yalnızca hisse sahiplerine değil, aynı zamanda çalışanlara, müşterilere, tedarikçilere, topluluklara ve topluma da hizmet etme sözü verilerek mevcut gelenek bozulmuş oldu. Tüm bunlar modern teknolojinin mevcut iş modellerini alt üst ederek ister yatırımcılar, ister aktivistler olsun, dışarıdakilerin bir şirketin uygulamalarına ve E S G sorunlarıyla başa çıkma konusundaki şeffaflığına daha fazla ışık tutmasını sağlıyor. Nitekim sosyal medya ve diğer teknolojilerin yardımıyla resmi otoritenin aşındığı ve böylece dünyanın dört bir yanındaki sıradan insanları daha önce hiç mümkün olmayan bir şekilde güçlendirdiği belirtiliyor. Dolayısıyla bu durum, iş dünyası liderleri de dahil olmak üzere yerleşik otoritelerin mesajlarını filtrelemeye başlamalarına neden olurken, bilinmesini istemedikleri bilgileri gizlemeleri artık daha zor hale geldi. Tüm bu gelişmeler bir iletişim veya C E O'nun hoş konuşması ya da sadece doğru şeyi söyleme meselesi değil, kurumların hayatta kalma ve büyümeleri için öncelikli konudur. Eylemleriyle söylemlerinin örtüşmesi gereken şirketlerin geçmişte çok sık olarak E S G konularındaki güçlü sözleri eylemleriyle eşleşmedi ve daha fazla hesap verilebilirlik için çağrılar, beklentiler arttı. Günümüzde yönetim kurullarının sürdürülebilirlik risklerinin, fırsatların ve ifşaatlarının proaktif gözetimi için gereken içgörü ve bilgilere sahip olduklarından emin olmaları gerekiyor. Bundan böyle şirketlerin ve kurulların etkili sürdürülebilirlik açıklamaları üretmediği veya konuları yönetmek için çerçeveler uygulamadığı düşünüldüğünde yönetim kurulu üyelerini sorumlu tutulacak. Sürdürülebilirliği çevreleyen artan yatırım riskleri göz önüne alındığında şirketler sürdürülebilirlikle ilgili açıklamalar ve iş uygulamaları ve altında yatan planlar konusunda yeterli ilerleme kaydetmediğinde yönetim ve yönetim kurulu üyelerine karşı oy kullanılmasına giderek daha yatkın olunacağını göreceğiz.
Yatırımcıları bir araya getirmenin ilk adımı olarak yönetim kurulları özellikle şu dört soruya, şu dört temel soruya yanıt aramalı. Soru bir. Önümüzdeki yıllarda müşterilerimiz ve çalışanlarımız şirketin ürün ve eylemlerinin çevresel ve sosyal etkilerini bugün olduğundan daha fazla mı yoksa daha az mı önemseyecekler? İçgörü, yönetim kurulu müşterilerin ve çalışanların konuyla daha fazla ilgilenmesini beklemelidir. Yönetim kurulu, yönetimin kilit paydaşlarının şirketin gelecekteki ürünlerinden ve eylemlerinden ne bekleyeceğine inandığını sorgulamalıdır. Soru iki. Şirket şu anda en çok parayı çevresel ve sosyal sorunları çözen ürünlerden mi, yoksa bu sorunlara katkıda bulunan ürünlerden mi kazanıyor? Ve içgörüsü, bu oran bir geçişin gerekli olup olmadığı veya ne kadar hızlı olması gerektiği konusunda yönetim kurullarına bilgi verecektir. Soru üç. Mevcut iş stratejimizle yetenekleri çekmek ve elde tutmak için riskler ve fırsatlar nelerdir? İçgörü, cevap, stratejinin yeniden gözden geçirilmesi gerekip gerekmediğini belirleyecektir. Ve son soru olan dördüncü soru, şirket için kısa, orta ve uzun vadede potansiyel E S G ve iklim geçişi riskleri ve fırsatları nelerdir? İçgörü olarak yanıt, stratejik bir tartışma için iyi bir temel oluşturmalıdır. Özellikle büyük şirketlerin birçok yönetim kurulu dışarıdan bir danışma organının E S G yükümlülüklerini yerine getirmelerine yardımcı olmada değerli bir kaynak olabileceğini gördüler. En iyi danışma grupları genellikle şirketin işiyle doğrudan ilgili olmak zorunda olmayan çeşitli alanlarda uzmanlardan oluşur. Örneğin Volkswagen'in iki bin on altı yılında kurulan Sürdürülebilirlik Konseyi, Potsdam İklim Etkisi Araştırma Enstitüsü'nün eş direktörü, İsveçli içki mağazaları zinciri Systembolaget'in C E O'su, Avrupa Parlamentosu'ndaki Avrupa Yeşiller Grubu'nun eski başkanı, iklim eyleminden sorumlu eski bir Avrupa Birliği komiseri, Birleşmiş Milletler Küresel İlkeler Sözleşmesi'nin kurucu direktörü, Hong Kong Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'nden bir kamu politikası uzmanı ve Dünya Küresel Dünya Bankası Küresel Hazırlık İzleme Kurulu eş başkanından oluşuyor.
Bununla birlikte danışma kurulları yalnızca yöneticiler ve üst düzey yönetim, üyeleriyle zamanında ve etkileşimde ciddi bir taahhütte bulunmaya istekli olduklarında faydalı olmakta. En iyileri şirketin resmi yönetişim yapısıyla doğrudan bağlantılı. Böylece yönetim kurulları kendi üyelerinin uzmanlığının ötesindeki konularda dışarıdan girdi almak için tanımlanmış bir yola da sahip oluyor. Evet, yönetim kurulunuz bu meydan okumaya hazır mı?